Ramazan?
Çerçi Bekir'in oraya gel. Çok önemli.
Ne işler çeviriyorsun sen ya?
Yenge,
Behçet, sen ne işin var burada? Ramazan nerede?
bunu sana eniştem gönderdi. Yeni romanının ilk satırlarıymış.
Yeni romanı mı?
Ramazan bir duvarın dibinde, elleri cebinde, gözleri saz evinin kapısına kilitli, sessizce bekliyordu. Ayakta dikilmenin değil de bir düşün içinde kaybolmanın hali vardı üzerinde. Saz evinin kapısında bir kıpırtı oldu. İçeriden çıkan, elinde bağlamasıyla güzeller güzeli genç bir kızdı. Asuman. Çerçi Bekir'in yazısı silinmiş dükkan önüne gelince tesadüfen karşılaşmışlar gibi atıldı Ramazan.
Asuman gerçekten sensin. Ha, tesadüfe bak. Vallahi ben buradan geçiyordum böyle sen karşıma çıktın. Yani bunu özellikle denk getirelim desek yapamayız ha.
Asuman güzel gözlerini devirdi.
Nedense bu tesadüfler de pek arttı bu aralar. Neredeymiş peki?
Kitabın son sayfasına bakacakmışsın yenge.
Son sayfası.
Aile mezarlığına gel.
Aile mezarlığına gel. Aile mezarlığı ne alaka ya? Behçet ne oldu? Behçet! Allah Allah, ne oluyor ya?